Efendim hoş geldiniz. Konuğum Avukat Dilşad Enhoş. Kendisiyle yıllar önce yapmış olduğumuz akıllı kanser ilaçlarıyla ilgili programdan belki hatırlayan izleyicilerimiz vardır. Kendisi o dönemlerde kanser hastalarıyla ilgili çok önemli bir mücadele yürütüyordu. Şimdi de farklı, yine önemli bir mücadeleyi yürütüyor. Bu konuda bizleri bilgilendirecek. Dilşad, hoş geldin.
Hoş buldum Burcu. Teşekkürler beni yayına davet ettiğin için.
Her zaman zevkle. Bu Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Bu noktada da HPV aşıları ön plana çıkıyor. Senin de bu aşılarla ilgili dikkat çekmek istediğin hususlar var. İstersen şuradan başlayalım. HPV nedir?
HPV'nin açılımı Human Papilloma Virüs. Bu virüs rahim ağzı kanserinin %99 sebebi olan bir virüs ve aslında hepimizin, tüm kadınların hayatının tüm kadınlar hayatının bir noktasında %80'i, yani tüme yakın kadınlar bir noktada bu virüsle karşılaşmakta. Erkekler için, erkeklerin de %90'ı hayatlarının bir noktasında bu virüsle karşı karşıya gelmekte. Virüsün 100'den fazla tipi var. Yani hepsi yüksek riskli, hepsi kansere sebebiyet veren bir noktada değil. Veya HPV ağırlıklı olarak cinsel yolla bulaşan bir virüs olmasına rağmen cinsel anlamda aktif olmayan insanlar da bu virüsle karşılaşıyorlar. Dediğimiz gibi aslında hepimiz bir noktada bu virüsle karşılaşıyoruz. 100'den fazla dediğim gibi tipi var. Bunlardan bazıları çok riskli, bazıları düşük riskli. Vücut zaten kendi kendine, kendi bağışıklığıyla beraber bu virüsü birkaç sene içerisinde atabiliyor. Ama yüksek riskli olanlar için takip edilmesi gereken, önemli olan, özellikle kadınlar için çok önemli olan bir hastalık, yani öyle söyleyebilirim özetle.
Hı hı. Peki senin kamuoyunda bir süredir bu HPV aşılarıyla ilgili dikkat çekmek istediğin noktalar var. Bu nedir? Nedir? Neye dikkat çekmeye çalışıyorsun?
Şimdi şuradan başlayayım. Yani Ocak ayı rahim ağzı kanserinin önemli olduğunun hatırlatıldığı, bununla ilgili bir takım beraber doktorların bir araya gelerek sempozyumlar düzenlediği bir farkındalık yaratmaya çalıştığı, insanlara şunu hatırlatmaya çalıştıkları bir ay. Taramalarınızı ihmal etmeyin. Rahim ağzı kanseri önlenebilen bir kanser. Bakın kanser türleri arasında erken teşhis ve tedaviyle beraber %100'e yakın önlememizin mümkün olduğu bir kanser. Yani dolayısıyla baştan bunu yapabiliyorsanız, teşhisinizi koyabiliyorsanız bunu önlemek mümkün. Tedavisi var. Ve kadın kanserleri arasında da en yüksek görülen, en sık görülen 3. kanser türü.
Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına bakıyoruz. Her yıl yaklaşık 400 bin kişi bu kansere yakalanıyor. 300 bini de hayatını kaybediyor bu kanser yüzünden. Önlenebilir bir kanserken neden bu insanlar hayatlarından ölüyor?
Ama büyük bir orandan bahsediyorsun. Verdiğin rakamlar ciddi rakamlar.
Evet, ciddi rakamlar çünkü bunun sebebi de şu, çoğu ülkede az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerde HPV virüsünün bu kansere %99 sebebiyet verdiği bilinse bile tıp çevreleri tarafından göz ardı ediliyor. Aşılar uygulamaya konulmuyor ülkemizde olduğu gibi. Baştan itibaren çocukluktan yapılması gereken, alınması gereken önlemler yapılmıyor. Veya işte bu tarama testlerine davet ve bilinçlendirme çalışmaları yapılmadığı için bu rakamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla biz burada diyoruz ki ya elimizde çok güçlü bir silah var bir kanser türüne karşı. Bu kanser türünün ana sebebi HPV ve HPV'nin de aşıları var. Madem böyle bir şey varsa bu aşılar herkes için erişilebilir olsun. Baştan biz bunu ulusal aşı takvimimize alalım. Çocuk yaşta en büyük etkinliğinin ortaya çıktığı yaş olarak da uzmanlar tarafından 15 yaşına kadar, 9-15 yaş arasında kız ve erkek çocuklarına yapıldığında bizim virüse yakalanma ihtimalimizi %100'e yakın neredeyse önlüyor. %90'a yakın da yarın öbür gün kanser olma riskimizi azaltıyor. Bunlar çok ciddi rakamlar.
Peki şu anda bizim ulusal aşı takvimimizde değil. Peki neden değil? Ulusal aşı takvimimizde değilse bu aşılara nasıl ulaşılıyor?
Şimdi şöyle, HPV'nin aslında çeşitli türde aşıları var. Ülkemizde şu an kullanılan dörtlü aşı dediğimiz, aslında 3 doz olarak uygulanan, neden dörtlü deniliyor? En yüksek risk taşıyan 2 tane kansere sebebiyet veren 16 ve 18 virüsün türleri var dedim ya, yüksek riskli türlerine karşı koruma sağlayan ve bu genital bölgedeki kadınlarda bir takım sihirler ve rahatsızlıklara sebebiyet veren, onların yok olmasına sebebiyet veren, o korumayı sağlayan dörtlü aşı ve 3 doz şeklinde uygulanan varyasyonu var Türkiye'de. Nereden bulunabiliyor bu? Eczanelere gidiyorsunuz, kendiniz bu aşıyı temin etmek istediğinizi söylüyorsunuz. Bunun bir dozu 695 TL, yaklaşık olarak 2088 TL'ye yakın bir para ödemek zorundasınız. 3 doz yaptırmanız gerektiği için ve kendi cebinizden bunu karşılıyorsunuz. Takvime alınmadığı için. Biz de diyoruz ki aslında devletin bunu
Çok yüksek rakamlar değil mi Dilşad bu rakamlar? 3 doz aşı için 2000 lira bir ücret ödemeniz gerekiyor ki çok yaygın görünen bir hastalık. Ne düşünüyorsun?
Yani çok yüksek ve aslında devletin karşılayamayacağı bir şey de değil. Bugün kendi cebimizden çıktığı için bize yüksek. Ama koruyucu sağlık hizmeti anlamında devlet bugün benim için bu 2000 lirayı ödemiş olsa bir çocuk için ergenlik yaşına aktif cinsel hayat başlamadan bu aşı yapılarak ona %100 koruyuculuk armağan edilmiş olsa yarın öbür gün onun kanser olma riski çok çok azalacağı için ve neredeyse sıfıra yakın hale geleceği için aslında şey yükünden de kurtulacak orada. Yarın bir kanser hastasının tedavi masrafını karşılamak çok daha fazla, kat kat fazla. Seninle daha önce yaptığımız programda da yani özellikle yeni nesil ilaçlarda insanlar aylık 10 bin, 20 bin, 30 bin, 250 bine kadar çıkan rakamlar söz konusu kanser ilaçlarında. Yani bu denge meselesine baktığımızda da neden bu tarafı tercih etmiyorlar? Yarın öbür gün kat kat fazla parayı ödemeye göze alıyorlar, onu da anlamak mümkün değil.
Peki bu kısmı biraz konuşalım mı? Neden sence böyle bir riski göze alıyorlar?
Ya burada bu tarz ilaçlarda, aşılarda devletin firmalarla beraber, o aşıyı üreten firmalarla veya o ilacı üreten firmalarla masaya oturup Türkiye'de herhangi bir aşının veya ilacın ruhsatlandırılması için ve kaç kişiye bunun uygulanacağına dair bir uzlaşıya varması gerekiyor. Yani hani Türkiye'de tabii ki şöyle bir algı var. HPV cinsel yolla bulaşan bir hastalık ve genellikle işte çok eşli olan insanlarda veya daha farklı alternatif hayat süren kadınlarda bu görülebilir. Dolayısıyla hani burası Müslüman bir ülke. Burada aslında böyle bir şey konuşmamıza gerek yok. Biraz gözümüzü kapatma gibi bir durum da söz konusu. Biz neden çocuklarımıza daha ergenlik yaşında 9-14 yaş arası çocuğumuza böyle bir şey yapalım ki? Biz bu aşıyı yaptırırsak sanki ona cinsel anlamda gidip istediğini yapabilirsinin izni verilecekmiş gibi bir algı yaratılıyor. Halbuki bu çok yanlış bir şey. Tabii ki cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Ama not da düşüyoruz yani. Farklı şekillerde de bulaşabiliyor. Veya bir hastalık cinsel yolla bulaşılıyor diye bir insan tek eşli olsa bile siz karşınızdaki insanın daha önce beraber olduğu insanlardan, bu böyle bir silsile halinde devam eden bir şey yani.
Hı hı.
Hani tamamen sizin elinizde değil veya rızanız dışında birileri size cinsel anlamda müdahale etmiş olabilir. Orada da mesela neden hastalık kapma riskine ve bu hastalığın kansere evrilmesine sebebiyet verelim ki? Ama tamamen bizim gördüğümüz şey biraz göz ardı ediliyor ve bu ülkede böyle bir şeye gerek yoktur gibi bir algı var.
Hı. Peki Sağlık Bakanlığı'nın açıklamaları var. 30-65 yaş arası kadınlarda ücretsiz taramalar yapılıyor diyor ve 30-65 yaş arası simir testi HPV taramasını her kadına öneriyor Sağlık Bakanlığı ve bu noktalarda da ücretsiz hizmet verdiklerine dair de ufak açıklamalar var. Bunlar gerçeği yansıtmıyor mu?
Ya gerçeği yansıtmıyor demek çok doğru olmaz. Baktığımızda aile hekimliklerine veya işte kanser tarama merkezleri, KETEM'e gittiğimizde bu tarz taramaların kendimize yapılmasını isteyebiliriz. Buradan da bir çağrımız olsun. Özellikle 30 yaşından sonra her kadının senede bir bu taramaları yaptırması gerekiyor. Ama bunları yaptırabilmek için gerekli konfor alanının biz kadınlara sağlandığını ben düşünmüyorum. Yani ben bilinçli insanlarız, bu konuyu konuşuyoruz. Ben bu hastalıkla, kanserle ilgili çalışıyorum. Bir sürü hastayla muhatap oluyorum. Bu işleri bilen bir insanım. Ben bile bir randevu alırken yani peşlerine düşerek bunu gerçekleştirmek zorunda kalıyorum. Halbuki burada yapılması gereken şey gerçekten okullardan itibaren bu eğitimin, bu bilinçlendirmenin aileler başta olmak üzere ki 9-14 yaştaki %100 koruyuculuktan bahsettik. Yani 10 yaşındaki, 11 yaşındaki bir kız çocuğu ki erkek çocuklarına da uygulanması 26 yaşına kadar tavsiye ediliyor. Bilmesi mümkün değil. Yani hiçbirimizin annesi babası bunu bize yaptırmadı. İstemedikleri için değil. Çünkü böyle bir bilinç olmadığı için. Belki de biz bir şansı kaybettik burada. Şu anda da yeni yeni bir kamuoyu oluşturulmaya çalışılıyor. Biz ne yapıyoruz? Genç kadınları teşvik etmeye çalışıyoruz. İşte gidin, kendi jinekolojik kontrollerinizi yaptırın. 30 yaşın öncesinde de. Akabinde işte testlerinizi yaptırın. Ama onlar bir devlet hastanesine gittiklerinde baştan şu soruyla karşılaşıyorlarsa eğer bir doktor tarafından jinekolojik muayenede evli misin, bekar mısın gibi bu tarz bir soruyla karşılaşıyorlarsa zaten dürüst bir cevap vermesi o noktada beklenemiyor. Yani Türkiye'de yaratılan algı nedeniyle belki gerçekten çok eşli veya belki bir kişiyle beraber oldu ama sonra o çok da tanımadığı, güvenmediği bir insandı. Bunu doktora rahatlıkla söylemesi gerekiyor. O noktada doktordan kendisine, yani burada herhangi bir doktoru suçlamak için söylemiyorum. Tamamen bir algıyla alakalı veya kendisine HPV virüsü konuldu. Bu virüs var elinde. İnsanlarda şöyle bir korku var. İşte ben artık yaftalandım. Ben artık çok fazla insanla belki beraber olduğum için bu virüsü kaptım. Hayır, belki o yüzden değil. Belki o yüzden ama belki de değil. O yüzden olsa da bir şey değişmiyor. Sonuç olarak tedaviye doğru erişim burada ve insanları rahat ettirebilmek, kadınları rahat ettirebilmek. Ben gidip de özel bir muayenehanesi olan bir doktorla daha rahat ediyorsam da bunun için ayrıca para ödemem gerekiyor. Yani bu da bir sorun, sıkıntı.
Hı hı. Aynen öyle. Toplumsal baskının kadın sağlığı üzerinde gelmiş olduğu noktayı bir noktada anlatıyorsun aslında. Bu durum çok net ortaya koyuyor. Peki ne yapması gerekiyor?
kadınların ya da bu hastalığa yakalanan insanların? Geçtiğimiz günlerde Twitter'dan bir dilekçe örneği paylaştın. Bu dilekçe örneğini ya da bu çalışmayı neden başlattın? Böyle başlayayım sormaya.
Ben şuradan başlayayım. Öncelikle testlerimizi yaptırmamız şart, az önce dediğimiz gibi. Akabinde diyelim ki virüsün bizde olduğu sonucu ortaya çıktı. Hemen panik yapmamamız gerekiyor. Dediğimiz gibi düşük riskli olanlar da var. Hangisinin ne olduğunu iyi takip etmemiz gerekiyor aralıklarla. Bazen kendi vücudumuz kendi kendine bunu halledebiliyor. Eğer ki hastalık hiç yoksa 45 yaşına kadar bütün kadınlara bu aşının ne olursa olsun yapılması gerektiği tavsiye ediliyor. Maalesef dediğimiz gibi bu para, ama bunu alsınlar 3 doz. Eğer ki imkanları bir şekilde el veriyorsa kendilerini zorlasınlar ve alsınlar, faturalarını, kutularını saklasınlar bu aşıların. Akabinde bizim aslında diğer ilaç davalarında yaptığımızdan hiçbir farkı olmayan bir prosedüre gidiyoruz. Bu fatura ve kutularla beraber Sosyal Güvenlik Kurumu'na bulundukları ilde ufak bir dilekçe, bir iki cümlelik, ben HPV aşısını 3 doz olarak aldım, faturası kutusu burada, bu ücretin bana geri iade edilmesini istiyorum. Bu benim anayasadan kaynaklı sağlık ve yaşam hakkım. Bunun bana geri iadesini istiyorum diye bir başvuru dilekçesi hazırlayıp versinler. Sosyal Güvenlik Kurumu bu başvurularını reddedecek. Çünkü az önce dediğimiz gibi geri ödeme listesinde değil bu aşı. Bu red kararını da alsınlar. Akabinde dediğim gibi biz Sosyal Haklar Derneği olarak da yani bunu yürüten başka dernekler de var, davalar açan, insanları teşvik eden. Herkesi bireysel mücadeleye çağırdık. Bir dilekçe örneği hazırladık. Basit bir dilekçe bu. Kendilerini uyarlayarak dilekçemizin daha da yayılmasını istiyoruz. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bu basit usule tabi olan bir dava. Hani çok da böyle meşakkatli değil. Bu örnekle beraber Sosyal Güvenlik Kurumu benim talebimi reddetti. Dolayısıyla da ben bu örnek dilekçeyi kendime uyarladım. Davamı gidiyorum açıyorum iş mahkemesinde ve bu 2000 liranın bana iadesini istiyorum. Mahkeme ne yapacak? Mahkeme bir bilirkişi atacak. Bu bilirkişi doktor bilirkişi olacak. Ve az önce konuştuğumuz her şey, bu etkinlik oranları dünyada zaten senelerdir, 20 senedir kullanılıyor bu aşı. Yani ve yayınlanmış tonlarca makale, bilimsel çalışma var. Yani işini iyi yapan bir bilirkişinin de aksine bir rapor yazma şansı yok. Mesleki anlamda kendi raporunu ortaya koyacak ve akabinde de %80-90 oranında hakim bu rapor doğrultusunda o davayı kabul edip o paranın iade edilmesine karar verecek. Zaten bu kararlar aslında çıktı 2012'den beri. Sadece bu konu çok kullanılmıyordu. Yani emsal kararlar da var. Bu ilk defa yapılacak, denenecek bir şey de değil. Bu davalar daha önce açıldı ve kazanıldı. Dolayısıyla herkes bunu yapsın. Burada toplumsal bir mücadeleyle Ne kadar fazla dava açılırsa insanların sesi duyulur. Belki devlet de bir adım atar. Hatta bizim buradaki talebimiz şu: 9'lu korumalı aşı var. 9 tipe karşı en yüksek seviyede kansere neden olan 9 tipine karşı koruma sağlayan ve Avrupa'da aslında o aşılar uygulanıyor.
Hı hı.
Türkiye'de şu an parasıyla aldığımız aşı bile tamam çok iyi gene yani hani baktığımızda ama aslında onun daha da iyisi var. Ve o aşı aslında Türkiye'de ruhsat almış durumda 2019'dan itibaren.
Hı hı.
Ama ilaç firması bir şekilde parasıyla da olsa, yani nasıl bir anlaşmazlık varsa bunu piyasaya sürmemiş bizim edindiğimiz bilgilere göre.
Hı hı.
Ama elimizdeki şu an bu. Dolayısıyla bunu yapabilirler. Yani ben de mesela aşımı daha olmadım. Ben de yeni olacağım ve bütün arkadaşlarıma, seninle de konuşurken herkese, kadın arkadaşlarıma bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hepsine de yardımcı olacağım yani elimizden ne geliyorsa.
Hı hı. Peki. Madem programı yaptık, o zaman bu işe ne diyelim, biz başlamış olalım. Aşılarımızı olalım, davalarımızı da açalım. Sadece programda kalmamış olsun. Sevgili Dilşad, çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla zaman zaman izleyicilerimize hatırlatmak ve kamuoyunda unutulmamasını sağlamak için malum çok gündem yoğun oluyor ve bu sağlıkla alakalı meseleler ikinci planda kalabiliyor. Zaman zaman tekrar bir araya gelelim ve bu konuda gelişmeleri ve yapılması gerekenleri hatırlatalım izleyicilerimize. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah davalar kazanıldıkça belki bir sonraki seneye kadar zaten aşı da listeye alınmış olur, ödenmeye başlanmış olur. Tekrar onu konuşuruz. Güzel bir haber konuşmuş oluruz.
Doğru söylüyorsun. Peki, görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Teşekkür ediyoruz. Bu kadar önemli bir konuda farkındalık yaratmaya çalıştık. Sizler de konuyla ilgili eğer sorularınız olursa bunları Dilşad Enhoş'un Twitter'ından sorabilirsiniz ya da HALKWEB'in ya da benim Twitter hesaplarımızdan sorun. Biz de Dilşad'a aktarırız. Gerekli geri dönüşler sizlere sağlanır. Hoşça kalın.
Teşekkürler.